Arkadaşlar bugün sizlerle beraber internette bulup oynayabileceğiniz ücretsiz Minecraft oyunlarını oynayacağız. Bu videoda üç tanesini seçtim. Haydi bakalım ilkiyle başlayalım. Şu ağacı, şu ağacı bir keselim bakalım, başlayalım. Evet, şu an bize biraz oyunu öğretiyor. Envanterimizi nasıl açacağımızı gösteriyor. Bak, tahta bu şekilde yapabiliyormuşum. Evet, tıkladım. Create mi yapacağım? Şöyle bir koyalım bakalım. Şurada kapımız var, merdivenimiz var. Kılıcımız, küreğimiz, baltamız, kazmamız hepsi mevcut burada. T N T bile var, hatta zırhlar bile var. Evet, şu baltayla bir bakalım nasıl hızlandı mı? Yani daha, daha iyi. Şöyle bir ileri gideyim dedim. Bir bakalım. Çöl biyomuna geldim. Yok, çölde işimiz yok bizim. Geri döneyim. O zaman biraz maden yapayım. Birazdan ışığımız olsun. Onun için aşağı doğru kazayım. Ama önce bir tane isterseniz, e, kürek yapayım. Kürek daha iyi olur. Küreğimizi şöyle bir yapalım hemen. Şöyle koyalım buraya. Kürek yapalım hızlıca. Tamam, küreğimizi de yaptık. Hadi bakalım aşağı doğru kazalım. Daha herhangi bir tavuk ya da koyun bulamadım. Bulsaydım hem güzel olurdu. Hem acıkmışım hem de yatak yapardım. Ne bu? He, bu taş herhalde. Şu an pek anlayamıyorum. Çok karardı. Taş olması lazım mı? E, zombi geldi. <laughs> Her an ölebilirim. Şu an pek güvenmiyorum kendime. Ama şu ana kadar da ölmedim gerçi. Bakalım. Şöyle iki, ikisini ikisini aynı anda. Hadi oğlum. Arkadaşlar ikinci oyuna bir bakalım. Öyle çok beğenirseniz bu oyuna kaldığımız yerden devam ederiz. Oyun seviyor herhalde. Arkadaşlar bir diğer oyunumuz ise bu. Şurada skinlerimiz de var. Bir bakalım. Oynama butonu da bu tarafta. Önce bir skinleri kontrol edelim. Evet bak. Video izleyerek herhalde geliyor bunlar. Tamam, biz şu an Steve'i almış zaten. Steve'le devam edelim. Diller varmış ama Türkçemiz yoktur herhalde. Onun için direkt başla diyelim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Vallahi şu açılma ekranı bence çok hoş. Güzel olmuş. Evet, oyunumuz şu an yüklendi. Ama çok feci kasıyor. Şu an toparlandı biraz. Biraz karakterimiz bayağı hızlıymış bu arada. O uçuyorum neredeyse ya. Bu ne? Bayağı zıplamıyorum. Direkt uçuyorum ben şu an. Tamam. Ama bu Survivor değil herhalde. Burası çöl. Burada da su var. Suda bir yüzelim bakalım.
Yani bu Minecraft'ta bir önceki oyundan daha çok benziyor ama o, bence o daha kaliteliydi. O oynanır da bu oyun çekilmez bence. Ama şöyle uçmayı da sevdim ha bu karakterle. Ağaca girdim. Tamam. Şöyle şu ağaçları bir keselim bakalım. Aa, direkt elimize geliyor. Bu şekilde. Tamam. Şöyle E'ye basarsam envanter açılıyor mu? Açılmıyor. Tamam, şöyle o zaman bir tane garip garip bir yapı yapalım şöyle. Yani elimiz bile çok saçma gözüküyor bence. Şöyle aşağı doğru bir kazalım bakalım. Yani bunu pek beğenemedim. İsterseniz son oyunumuza geçelim. O bir, o bunlardan biraz daha farklı olacak. Arkadaşlar bu da videomuzun son oyunu. Gördüğünüz gibi sadece Minecraft evreninde geçiyor aslında. Hani karakterimiz falan Steve. İlk defa oynayacağım, bakalım. Şöyle çarpı elli dokuz diyelim. Bu oyunları internette eminim birçok kez izlemişsinizdir, görmüşsünüzdür. Kendisi zorla geçiyor ama direkt öldük ya. Dur tekrardan deneyelim. Bu sefer daha iyi oynayalım. Hadi bakalım. Ama benim istemediğim yerlere de gidiyor ya karakterler. Hadi bakalım. elli yedi kişiyiz. Tamam, burayı geçtik. Şöyle çarpı üç yapalım. Bakalım sonuna kadar gidebilecek miyiz çok merak ediyorum gerçekten. Tamam, bunları da geçtik. Çarpı iki diyelim şöyle. Hadi. doksan dokuz. Burada kaç kişi vardı? Biraz hata yapmış olabiliriz orada ama. Tamam, ilk şeyi geçmiş olduk abi. Bu şekilde mi oluyor? Ben sandım ki böyle bir zombiye falan gideceğiz. Zombiyle kapışacağız. Bayağı da yukarı gittik ha. Çarpı on üç buçuk. Tamam. Bir seviyede oynayalım. Burada herhalde yeni bir skin veriyor. Tamam, hadi hemen başlayalım. Tamam, şöyle çarpı üçümüzü alalım. Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Yok, bunlardan hasar alamadık şu ana kadar. Bak şurada biraz hasar aldık. Keşke almasaydık. Şöyle on altı alalım. Ve devam edelim. Yok, burada da öldük ya. Neyse. Yok, ben bu oyunu pek beceremedim. Arkadaşlar uzun süredir video atmıyordum kanalıma. Beğendiyseniz devamı gelecek. Shorts videolarıma da bakabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.